Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize hayırlı nurlu sabahlar olsun. Ben tavuklarıma yem vereyim şöyle arkadaşlar. Suları da eksilmiş. Hem su vereyim hem de yem. Kızlarıma ben. Artık kızlara. Gel. Gel paşam. Gel kızım. Yeni diye daha dışa çıkarmıyoruz bunları biz arkadaşlar. Şöyle dün de tüylerini kestik. Kanatlan tüylen diyeyim. Kanatlarının uçtan uçamasın diye. Şöyle de şöyle yumurta yeri. Abo arkadaşlar bir tane de doğurmuş. Aman iyi, maşallah. Bak. Hanginiz doğurdu bunu he? Hadi. Altın kızlar hanginiz doğurdu? Maşallah subhanallah. Hadi bakalım. Gel yemeğinizi yiyin. Bir de su getirin size. Hadi bakalım, benden korkuyor musun? Gel. Şöyle yiyin. Gel kızım. Hadi. Yiyin de şu altınızı bir süpürün. Yemeğinizi yiyin. Hadi annem. Gel. Arkadaşlar bunlar culluk olmuşlar da. Yeni aldık ya. Culluk olmuşlar. Kendi tavuklarımız çok güzeldi de. Hepsini tilki götürdü. Bir kere iyi gerdik etrafını. Tilki götürmez herhalde inşallah bir kere. Haftada on günde bir kere de olsa yine yeter arkadaşlar. Yiyeceğimiz çıksa yine yeter. Ona da şükür. Hazır yumurta da yenmiyor. Yiyoruz, olmadığını yiyoruz da. Ama yenmiyor. İşte alışkın oluyor biz de buna. Benden korkuyor bunlar. Hadi gel. Gel ben çıkayım da yiyin yemeğinizi. Bir de su getireyim size. İlerleyen saatlerde görüşürüz arkadaşlar. Anaca gitti oncağızım.
Ne oldu? Ne oldu? Gel.
<laughs>
Gel.
Anası gitti ya, ona alır.
Gel. Gelebilir değil mi buradan? Gel.
Gel.
Oy oy oy. Anne. Ne tatlısın sen. Hı?
Kız gidin diye uğraşacak.
Gitmez.
Bak. Vallahi ne kadar akıllı, gördün mü bir? Bunların önü kapanmış ya.
Fıstıkla. Şöyle tavuklarımız, yeni tavuklarımız arkadaşlar. Kuyruklarını kırptık. Uçmasın, kaçamasın diye. Şunu kapatalım. Kapılarını açık. Şöyle hepsinin kuyruklarını kırptım sabah. İçeri dünecik yer. Doğurcuk yer yaptık şöyle kasadan. Kapalı anacağım. Şöyle semaverimizi yaktık arkadaşlar. Bugün de çayı bir önde burada içelim dedik. Şöyle her gün evde içiyoruz. Bir önde burada yapalım. Şöyle gelin buyurun arkadaşlar, çay o bu bu kız. Çay içelim. Burada çay güzel oluyor. Şöyle yeşillik, yeşil yeşil her taraf. Kaynadı bu, ben bunu demleyeyim. Yamuk şey, yamuk yan tarafı diye şuradan açsam buradan doldurmaz zor olacak. Buradan açtım ben. Kenar attım. Aferin, bize iş mi dayanır be? Gel bana arasa çay hazır diye. Gelsin. Çökmüş bu çay Yahya. İç, içem de mi?
Tamam.
Ha?
İçemde bakalım bir düveler kaldı.
Tek tek odun atıverim. Bunlar soğumasın.
Az zaten. Ben nasıl olsa kaynayıp duruyor. <laughs> Şöyle çayımız çok inşallah.
Ne?
Pek güzel olmuş kız. Bize afiyet olsun. İçelim. Katayım mı şöyle.
Kat kat.
Bak abo gelene bak ya. Ne oldu? Bizim orada hep kışın doğardı kuzular ya, değil mi ya? Ya?
He?
Kışın doğardı kuzular.
Burada bahar var anne. Arpa yiyor.
Ondan mı? Ha. Kışın doğardı, hani kışın bunlar böyle değil mi? Hani kış gibi geliyor bana. <laughs> Ya Allah. İnan ol arı da elimde boynu dün. Bak ya yapma. Hadi gel. Şöyle mi koyayım? Aha onun üstüne daha ben çekirdik o da. Otur. İçeride de var sandalyede. Aha bak gel şuna gel. Heh.
Bu iyi iyi.
İyi mi? <laughs> Al ben çekirdik. Heh. Açık mı? Hı? Vay be. Ana. Bak erken yaktık gibi semaver veremedim. Akşam oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Yahya. Çay kaşığı yok anne. Şöyle yapacak. Şurasını da koyacak, şurasını da karıştıracak. Hı. Poşet getireyim şey kabuklarını. Gerçi yerde bundan aynı da.
Aynen.
Hemen hemen şuraya koyarım. Hmm, olsun. Düşsün. Güzel olmuş çay. Sanki burada akşam oldu gibi değil mi?
Hı hı.
Şu sandalyeyi çekelim. Hı?
Hı.
Şeker yok. Ne? Sen şeker atma. Kaşık lazım değil ya. Şeker kullanmıyorum. <laughs> Öyle diyorlar ya.
Ha, paylaşmaz. Yani babam oyuna gitti ha.
Hı.
Evet. Gören de onu yaylaya götürüyor zanneder. Şuraya kadar götürdüm. Böyle gelmeyin. Vallahi yaylaya götürüyor sana.
Doğal, organik hayat işte. Ya.
Ha. Bak hiçbir şey yapmadım. Ne kadar terledim gördün mü?
Ya oğlum olabilir Yahya. Sıkıntıdan hava güzel, yumuşak.
Hastayım ya aslında terledim.
Anla, misafir var arkanda. <laughs>
Montum çok pis oldu ya.
Makine atıyor. Sen sevdin ya.
Silerim.
Ondan bak sen yanına gelip duruyor.
Hmm. Ne adı bunun?
Hiç bilmiyorum.
Ne yapıyorsun lan? Acıktın mı? Bak bak geçiyor. Babam bu.
Babam arıyor valla. Vallahi babam arıyor. Aç. Gördün mü?
Kapat.
Ha baba. Bu koyunlara.
Hı. Tam yeter.
Hmm.
Öteki kasede getirecektin ya, ona da kaçacaktın o zaman.
Yok bir kova yetiyor koyun.
Konuşamam ki zaten.
Hı. Fıstık. Fıstık. Bak bir tane değil miydi bunlar kız? İkisi mi kaldı burada?
Hı hı. Bir de öbür tarafta.
Bak ben bunlara dün güzel boya yaptım size. Hani boyalarınız? Ha? Nereye gitti boyalar?
Bir de şöyle karıştır da Yahya şey etmesin. Bir önden gelen yer hasta olurlar.
He?
Şöyle şöyle karıştır böyle eline. Ha. Yemini karıştır da biri gelir yer görüyor biri hasta, hasta olurlar. Samanı ha sılaşa karıştır yemini. Hı. Titriyor arı sokacak kuyruğunu şunun da.
Tamam tamam bırak.
Şöyle yapalım diyor.
Çok altına indirme bırak.
Ha yemezler mi?
İyi böyle.
İyi hadi.
Kapat.
Kapat diye.
Evet canlarım. Burada yemeklerimiz var.
Çayımızı demledik hadi bakalım.
Bu traktör.